Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videomuzu çekiyoruz. Yanımda Ta var ve Deniz var, bir de Kemal var.
Deniz bir tane bir şey yumurta mı var?
Hemen videomuzu başlayalım. Hadi çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, burada Barış abi var. Barış abi video çekiyoruz. Merhaba desene takipçilere. Evet arkadaşlar. Heh.
Biz azıcık maskemizi takmalıyız falan konusunu çekecektik.
Aynen konuşacağız.
Bunlar kes.
Tamam.
Yani bunu iptal.
Tamam. Arkadaşlar, şimdi koronavirüs zamanı ya. Yani maskenizi takmayı unutmayın benim gibi. Ellerinizi en az 20 saniye boyunca yıkayın.
Yüzünüzü de yıkamayı unutmayın.
Evet.
%20 saniye.
Sosyal mesafeye dikkat edin. Aranızda en az 1 metre mesafe olması lazım. Bakın Talha benim gibi. 1 metre mesafe olması lazım. Ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve şu zil tuşunu ezip kırmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Hoşça kal. Bugün de biraz video yükleyeceğim yani. Hadi görüşürüz.